Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Bayağı uzun bir ara <laughs> verdim değil mi? Evet, farkındayım ben de. Ama işte taşınmalarım oldu, yer değiştirmelerim oldu. Demek ki bir arada vermem gerekiyordu. Ama olsun. Yeniden sizlerin karşısındayım. Ay kendimi böyle şey gibi hissettim. Bir YouTuber gibi falan. Yeniden kanalımdayım. Yeniden sizlerin karşısındayım. Ve burada olmak, şu anda tekrar burada tarot yorumluyor olmak beni çok heyecanlandırdı. Bir görseniz bunun hani derler ya kamera arkası diye. İşte şey yapıyorum, yok ışık olmadı. Tekrar yeniden ve özlemişim. Yani tekrar burada paylaşım yapmayı özlemişim. Tekrar YouTube'da tarot yorumlamayı özlemişim. Tamam şey devam ediyordu. Benim bireysel tarot seanslarım devam ediyordu. Buraya bir süre ara vermiştim. Ama tekrar yeniden bir sonbahar mevsiminde buradayım. Ve sonbahar geldi. Ve sonbaharın ikinci ayı Ekim ayındayız. Ve bugün 2 Ekim. Belki siz bunu 3 Ekim'de seyredebilirsiniz ama ben bunu 2 Ekim'de çekiyorum. Bugünün numerolojik olarak tarot kartı güç kartı. Aslan Burcu'nun kartıdır. Ve astrolojik olarak da Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Hem Aslan Burcu'nun kartı hem de bugünün tarot kartı, güç kartı şu mesajı verir. Cesur adımlar at. Ben bugün bir cesur adım attım. Tekrar yeniden YouTube kanalımda paylaşıma başladım. Ve içsel gücünün, potansiyellerinin farkına varmaktır. Aynı zamanda kendine güvenmektir. Kendinle barışık olmaktır. Ve şeydir. O yaşam coşkusunun yeniden canlanmasıdır. Bu son zamanlarda buna çok ihtiyacımız var. Yeniden hayatta, ayakta kalmak için o hayat coşkumuzun yeniden canlanmasına. Ha bir gayret. Tekrar canlanmak için ha bir gayret. Ve aynı zamanda şu mumumun içindeki yıldız gibi şansının parlayacağını, Dikkatlerin üzerinde toplanacağının ve daha fark edilir olacağı olasılığının müjdesini verir. İnşallah bu Ekim ayında hepimiz bu yıldız gibi parlarız. Güneş gibi parlarız. Ve bakalım Ekim ayı burçlarımız için hangi olasılıkları barındırıyor tarot yorumu olarak, tarolojik olarak. Az sonra kimi yorumlayacaktım? Aslan Burcu'nu. <laughs> Aslan Burcu'nu yorumlayacağım. Bu arada numeroloji destekli bireysel tarot danışmanlığı almak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz benim bir Instagram sayfam var. Şu işareti seviyorum. Yogini Nurhayat diye aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Oradan DM'den iletişime geçebilirsiniz. Takibi alabilirsiniz. Takibi alırsanız da sevinirim. Ve buradaki yorumlarıma gönlünüzden gelirse beğeni bırakabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Tabii ki siz bilirsiniz. Şimdi ay burcunuzu, yükselen burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada dışarıdan <laughs> badem avlıyor komşunun köpeği. Şimdi bakalım Aslan burcunu, yükselen aslanları, Ay burcu aslanları Ekim ayında hangi olasılıklar bekliyor? Aslan burçları için Ekim ayı tarot yorumu. Sevgili aslanlar. Evet, ay sizin burcunuzda ilerliyor ve bugünün numerolojik olarak tarot kartı da güç kartı. Sizin kartınız yani. Bakalım Ekim ayında aslan burçlarını ne bekliyor? Hangi olasılık bekliyor? Öncelikle Büyük Arkana serisinden bir kart. Sonra da Küçük Arkana serisinden 3 kart. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar ve ay burcu aslanlar. Bu tarot yorumu sizler için. Ekim ayında sizlere hangi olasılıklar bekliyor? Aslan adam.
<clears throat> Sevgili aslanlar, Ekim ayında bir beklemede kalabilirsiniz. Kendinizi bir beklemeye alabilirsiniz. İçinize kapanabilirsiniz. Bu daha çok böyle içsel bir karttır. İçsel yolculuğu da ifade eder. Ve bir inziva halinde olacaksınız. Ve bu kart aynı zamanda bekle de der. Bekle ve sezgilerine güven. Ve bir tane uyarı kartı çıktı. Bu ay illüzyonlara, kandırılmaya karşı dikkatli olun. Hiçbir şey gördüğünüz gibi olmayabilir. Size farklı gösteriliyor olabilir. Kandırılmalara, aldanmalara karşı dikkatli olun. Aynı zamanda bu Ekim ayında ruh eşiniz karşınıza çıkabilir. Bir şey var, karşılaşma var ya da daha önce bir sorun yaşadığınız, özel ilişkinizde sorun yaşadığınız kişiyle tekrar yeniden bir barışma olabilir. O aranızdaki o negatif duyguların, o öfkenin tekrar yeniden şifalanması olabilir. Ya da olmayanlar için de karşılarına yeni bir birisi çıkabilir. Bu ruh eşiniz de olabilir. Ve aynı zamanda da gelecekle ilgili bir karar alma. Belki de bu içsel yolculuğunuzun, inzivada olmanızın sebebi de budur. Aslında karar var, bununla ilgili eyleme geçmek. Bununla ilgili eyleme geçebilirsiniz. Bu Ekim ayında sizin için kırmızı ünlem, aldanmalara, aldatılmalara karşı dikkatli olun. Hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Size farklı gösteriliyor olabilir. Evet sevgili aslanlar, Ekim ayı tarot yorumunuz böyle. Size de sağlıklı, keyifli, huzurlu, bereketli bir Ekim ayı diliyorum. Aldanmalara, aldatılmalara karşı dikkatli olalım. İnşallah bu içinize çekildiğiniz dönemden sizin için hayrınıza olan neyse o şekilde bu süreci atlatırsınız ve bu süreçten geçersiniz. Hoşça kalın.